Çayla Muhabbet kanalından hepinizi selamlıyorum. Bugün gördüğünüz üzere burada çok güzel manzaralar var. Bugün farklı bir içerikle karşınızdayım. Ee, iki günlük alışverişim toplamında burada on altı tane uçak var. Bugün size bir havacının uçak koleksiyonundan bir parça sergilemek istedim. Kanalımda paylaşmak istedim bunu. Ee, gördüğünüz gibi burada ilk başta Sky uçağımız bulunuyor. Sky Air uçağı. Eski bir Türk Hava Yolu'dur kendisi. Türk Hava Yolu şirketidir kendisi. Kapanan bir Türk şirketidir. Bu şekilde. Burada Hamburg Airport'un kendine özel ürettiği bir uçağımız bulunuyor. Burada Borajet hala uçuşlarına devam ediyor. Pervaneli uçağımız. Pervaneli uçaklar bildiğiniz gibi Türkiye'de çok kullanılmıyor artık, ilgi görmüyor. Ama yeni çıkan yasaya göre tekrar ilgi görmeye başlayacak diye düşünüyoruz. Arka tarafa geldiğimizde Continental Hava Yolu'nun bir uçağıyla karşılaşıyoruz. Burada bir Arkefly'ımız var. T U I'nin iştirak şirketlerinden birisidir kendisi. K L M uçağımız var. yedi yüz otuz yedi yedi yüz altmış yedi üç yüzümüz burada. Burada Air Bucharest uçağımız bulunuyor. Romanya Hava Yolları. British Airways uçağımız burada. Burada tabii ki de muhteşem görüntüsüyle Lufthansa A üç yüz seksen uçağımız bulunuyor. Gördüğünüz gibi kanatlarından ne kadar güzel olduğunu anlayabiliriz uçağın. Gerçek görüntüsü de çok iyi. Burada İsrail Hava Yolları uçağımız bulunuyor. Burada Oran Air uçağımız bulunuyor. Oran Air de bir Rus şirketidir. Şu an günümüzde aktif olarak uçuşlarını sürdürmüyor ama eski bir Rus hava yoludur kendisi. Boeing'in kendi üretim uçağı bulunuyor burada. Burada L T U Hava Yolları uçağımız var. K L M yedi yüz otuz yedi, yedi yüz yetmiş yedi iki yüz uçağımız var burada. Aynı şekilde Saudi Arabian Hava Yolları'nın uçağımız bulunuyor burada. Resmi hava yollarındandır. Burada da T U I'nin yine bir iştirak şirketinden Hapag-Lloyd'un uçaklarımız var. Toplamda burada gördüğünüz on altı tane uçak mevcut. Ee, bugün kanalımıza özel bir şey yapıyoruz. Bu on altı tane uçağın maliyetini bilene, e, bir Türk Hava Yolları uçağı hediye etmeye karar verdik. Gördüğünüz gibi Türk Hava Yolları'nın metal lisanslı bir uçağını hediye edeceğiz. Yapmanız gereken tek şey yorumlara fiyat tahmininizi belirtmek ve kanalı takip ediyor olmak. Fiyatı tam olarak tahmin edemeyen olursa yaklaşık üç dört gün içerisinde en yakın tahmin eden kişiye, e, uçağımızı hediye edeceğiz. Kargo ücretini de biz karşılayacağız Antalya dışında bulunursa. Toplamda altmış yedi ya da altmış sekiz olması lazım aldığımız son uçaklarla beraber koleksiyonumuz sayısı. Burada gördüğünüz sadece koleksiyonun bir kısmıydı. Son iki gün içinde tek bir kişiden alınmış uçaklar bile bunlar. iki günde kargoladılar. Tek bir kişinin koleksiyonundan alınmış on altı tane koleksiyonumuzu sizlerle paylaşmak istedik. Bir havacının koleksiyonundan bir parça görmüş oldunuz. Dediğimiz gibi buna özel de bir hediyemiz var. Kanalı takip etmeniz, yorumlarda en yakın fiyatı, yaklaşık fiyat belirtmeniz yeterli. Çayla Muhabbet kanalından hepinize selamlar, saygılar.